İstanbul Kabataş'ta kazayı görüp olay yerine giden motosikletli gülmekten kendini alamadı. Kazada yaralı yoktu. Motosikletiyle çarpan kişi de annesiydi. İşte o gülümseten diyalog.
İyi misin?
Annem zaten.
Annen mi?
Kazayı görünce motosikletli dayanışmasıyla yanına yanaşmıştı ama aldığı yanıtla kahkahaya boğuldu.
Annem zaten.
Annen mi?
Rezillik gördüm, rezillik. Allah belanı.
Ama kaskı bağla. Annen de olsa vuruyormuş bak.
İstanbul Kabataş'ta seyir halindeki motosikletli bir otomobilin önünde yol alan motosiklete çarptığını gördü. Kazanın olduğu yere doğru ilerledi, sürücünün durumunu sordu.
İyi misin?
Annem zaten.
Annen mi?
Çarpan kişi takip mesafesini ayarlayamayan annesiydi. Kaydı yapan motosikletli gülmekten kendini alamadı.
Bunu YouTube'a atayım mı?
At at. At izleriz. Rezillik gördüm, rezillik. Allah belanı.
Motosikletli genç annesine espriyle takılırken kask uyarısı da gecikmedi.
Ama kaskı bağla. Annen de olsa vuruyormuş bak.
Allah'a emanet gidiyoruz. Kask boş zaten.
İlginç diyalog yine gülümseten bu görüntüyle son buldu.
Ya babam görecek, ne yapacak? Babam da arıyor. Hissetti herhalde ama. Yeminle. <laughs>
Abi dikkat et.